Türkiye'nin en büyük Minecraft sunucusunda sıfırdan başlayarak en güzel build'i yapmak mı? Öncelikle sonuncu titanyum içerisinde 9 tane dünya var ve bunlardan birini seçerek başlamalıyız. Ve sanırım Velena'yı seçeceğim. Çünkü kaptanı açtığınızda mouse'unuz ilk onun üstüne duruyor. Yani <laughs> girmesi daha kolay. Evet, geldik. Serüvenimize başlıyoruz artık. Öncelikle belirtmem gerekiyor. Sadece 5 tane bifteğim var. Onun dışında 149 kinas param var ama başka hiçbir şeyim yok. Yani sanırım ilk başta para kasmanın en kolay yolu odun satmak olabilir. Evet, bana göre odun kasmak maden yapmaktan çok daha fazla para getiriyor. O yüzden de ilk işimiz bir orman bulmak. Sonunda, sonunda ormanı buldum ya. Of, sonunda. Bir şey diyeceğim. Büyük bir kale yapmak için bana ne kadar para lazım? Tamam, gelin ufak bir hesap yapalım. Normalde kuvars alırsanız benim aklımdaki bir şeyi yapmak için 10 M'den fazla paraya ihtiyacınız var. Ama sanırım pahalı bir kale yerine ucuz yollu bir şeyler yapmayı tercih edeceğim. Çünkü o kadar fazla zamanım yok. Evet, sanırım biraz kendimi kaptırdım ben. Bakar mısınız? O biraz önce bulduğum, biraz önce dediğimde bir 3 saat önce bulduğum orman şu anda yok. Tamam, artık spawn'a gitme vakti. Gidip şu odunları satalım. Spawn'a geldim, odunları satışa koydum ve böylelikle bugünlük yapabileceğim pek bir şey kalmadı gibi. O yüzden de birazcık claim gezmeye karar verdim ve birbirinden güzel iki tane claim gezdim. Bu arada bu claim de satılıkmış, haberiniz olsun. Tamamdır, ikinci güne başladık ve kendime baltayla kazma satın aldım. Ayrıca balta satın aldığım için artık bayağı bir hızlı odun topluyorum. Bu yüzden de ormanı yok etmeye karar verdim. Evet, orman yok edeceğim. Odun toplarken aklıma bir fikir geldi. Aslında bakarsanız neden piston yapıp satmıyorum ki? Sadece odun toplamak yerine demir de toplayayım, piston yaparım. Daha fazla para <laughs> kazanmış oluruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 çarpı 15, 95, 105. Evet, hiç yoktan 105k para. Peki pistonun stack'i ne kadar? Oha, 18'e çıkmış. Dün 17 idi. Bugün 18. Evet, mükemmel. Daha başlar başlamaz elmas buldum. Yan yana iki tane elmas bulmayı beklemiyordum ya açıkçası. Evet, toplamda 31 mi? Evet, süper. Benim merak ettiğim bir şey var. Çok fazla ayak sesi var. Çok fazla ışınlanma sesi var burada. Bir dakika, nereden açıyoruz oyuncuları? Burada kaç kişi var ya şu an? Evet. Bakalım. Öyle çok da insan... Ooo tabi. Gerçekten de çok da insan yok diyecektim. Biraz fazla insan varmış ama. Bu ne? Yenilmezim. Oradaki ne yapıyor orada? Ha, neyse neyse. Biz işimize bakalım. Şimdi kaptan burada. Kaptan, basabilir miyim sana? Teşekkürler. Şimdi iyi haber şu. Kendime bir ev yapmaya karar verdim ve ev olarak burayı seçtim.
<laughs> Diğer iyi haber de şu. Çok fazla demir topladım dün. Ha, çok fazla demir topladım hem de. Selam tekrardan ben. Şimdi bildiğiniz gibi amacımız para kasmak ve bu yüzden de bu demirlerle piston yapacağım. Çünkü iki kat daha fazla para kazanmış olacağım bu şekilde. Ama piston yapmak için gerekli olan tahta ve kırık taşı da kendim toplayacağım. O yüzden de birazcık işimiz uzun. Biraz. Ya bir şey diyeceğim. Ben buraya claim atacağım ya. Ben claim atıyorum buraya. Çünkü ölürüm ölürüm şimdi buraya geri gelemem. Şu anda olduğum bu ormana çok iyi bakın. Çünkü birazdan yok olacak. Evet, sanırım bu kadar odunun sonucunda bir ormanı yok ettim ama yani merak etmeyin. İyi bir neden için yok ettim. Lütfen beni şey yapmayın yani. Evet, gerçekten inanılmaz. Koskoca bir ormanı yok ettim ve bu kadar piston çıktı. Ciddi anlamda bir orman yani. Orman. Şimdi bakalım. Toplamda 2048 tane piston var. 254 de demir var. Bunlar dışında bir de ençli elmaları sattım ben. Büyülü elmam kalmadı. Bu kadarcık altınım var. Başka da hiçbir şeyim yok. Aa, ilk 1M'e ulaştık. Sonunda 1M'i bulduk yani. Güzel güzel. Evet, bugün de yaptıklarımı kısaca bir anlatayım. Bir süre daha piston yapmaya devam ettim ve canlı yayında sizlerin tavsiyesi üzerine artık bundan vazgeçip iksir satmaya <laughs> karar verdim. Ve Eren arkadaşımız bana bir iksir makinesi yapıp nasıl kullanacağımı anlattı. Çünkü ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Evet, birazcık geri kaldım. Eren'in yaptığı sisteme birazcık değişiklik getirdim. Normalde suyu buradan yukarıya taşımak gerekiyordu. Ben onun yerine şöyle bir şey yaptım. Direkt burada huni koydum. Yani şişeler huniye gidecek. Başka hiçbir şey olmayacak. Ve bir de birazcık eşya aldım. Yani yaklaşık bir ne kadar para harcadım. Ne haber Melisa? İyiyim Algomi. <coughs> Şimdi Melisa benim yan hesabım. Bu arada Melisa evet benim yan hesabımdı. Tanıyanlarınız falan varsa çok eski bir çardır. PvP hesabıydı neyse. Şimdi bu arkadaşı burada bırakıyoruz. Evet, sana çok önemli bir görev veriyorum Melisa. Burada hayatının sonuna kadar böyle durursan. Hayatının sonuna kadar böyle dur işte. Görüşürüz. Tamam. Evet, oyuna bir girdim. Bir de ne göreyim? 3.7 M param var. Yani bu ne demek? Hemen bakalım bu ne demek. Evet, iksirler ve pistonlar satılmış. Biraz da demir satın almıştım ben ucuzdan. Onları da satıyorum. Artık bayağı da bir para kastığımıza göre sizi şeye götürmenin vakti geldi ya. Bu build'i nereye yapacağımı göstereyim ben size. Evet, geldik.
Bu build'i buraya yapacağız. Bakın bu gördüğünüz alana yapacağız. Tabi burayı temizleyeceğiz. Buranın hikayesi şu, eğer soracak olursanız. Şimdi ben çok önceden bir 3-4 sene önce burayı buldum. Ve buraya ilk şunları yaptım ben. Bakın şöyle bir portal yaptım şuraya ve bir dakika içini göstereyim. İçine de böyle bir mağara yapmıştım. Daha sonra buradan ilerleyince böyle bir iksir odası vardı. İşte şurada spawner odası vardı. Bakın burası spawner yeri. Burası da chest odasıydı. Ama ben buranın claim'ini belli bir süreden sonra uzatmadım. Sonra burası tekrar benim aklıma geldi. Bitmişti claim'i. Bu evi yaptım. Daha sonra yine uzatmadım. Yine kırıldı. Şimdi tekrardan geldim ama bu sefer planım şu. Şu gördüğünüz bütün duvarlar var ya, bakın şu duvarlar komple buralar. Burayı bir köye dönüştüreceğim ben. Bu duvarlara evler yapacağım. Her yere evler yapacağım. Yani çok güzel bir yer olacak, emin olun. Baya güzel olacak ama tek bir sıkıntımız var. O da bir burayı temizlemek, bir de hazır mısınız şimdi? Evet, burada nur topu gibi bir trollümüz var. Bu suyu tamamen bitirmem <laughs> lazım bir de. Yani şöyle bir bakayım. Evet, gerçekten çok uzun işim var ya benim. Her neyse, çok da vakit kaybetmeden ben artık burayı temizlemeye başlayayım. Aklıma çok çok güzel bir fikir geldi. Bakın şimdi ben normalde kale gibi olan bir şey yapacaktım şuraya. Daha sonra dedim ki hani ben onu buraya yapmayayım. Nereye yapayım? Ben onu buraya yapayım. Ve burada da bir giriş gibi bir şey olsun diye düşündüm. Şimdi ben buraya şöyle düşünün. Böyle bir kale gelecek. Burada da bir kale olacak. İşte kale, male, cart, curt, ev, mev. Giriş olacak yani. Burası bir kale girişi olacak. Ve artık claim'i büyütüp Velena'daki feneri alıp bu build'e başlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu kadarını yaptım. Hani bu kadarla bitmedi zaten, daha şey yapacağım da. Şuraya bir kapı yapacağım. Buraya bir giriş yaptım bu arada. Şuraya bir ev gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir sıkıntı var, o da çok uzun sürüyor olması ama yapacak bir şey yok. Ekstra olarak bunu yaptım, bir de şu arka tarafını ayarladım. Artık bir de çok yoruldum. Saat de 4 oldu. Çok da sesimi çıkartamıyorum. Yarın devam edeceğim ya. Ama iyi gidiyor, bayağı iyi ilerliyor.
Evet, bugün de evin çatısını yapmak için ilk önce malzeme topladım. Çünkü çok pahalıydı. Daha sonra evin çatısını yaptım ve en sonunda da kumar <laughs> oynamaya gittim. Çünkü videoda farklı bir şeylerin olması lazım artık. Kinaspay, Hisar, Orj. Evet, Fener'i kazandım. <laughs> Fener'i de kazandım, mükemmel. Yeşil 3x, kırmızı 2x, siyah iflas. Bir dakika, dur dediğimde duracak değil mi? Yine o zaman şöyle yapalım. Dur. Kırmızı evet. 2x. 100k kazandım. Bak tam şu köşede dur dediğimde şuralarda bir yerde duruyor ama ona bağlı yine de. Evet, siyah geldi mesela, bu sefer olmadı. Evet, kırmızı da bu sefer. 100k aldık yine. Ve ben bayağı iyi para kasıyorum ha burada. Tamam, yeşil diyorum. Kinaspay. Hisar, Orj. 25.000. Yeşil. Evet, kırmızıya geldi. Bunu göstersin ya, bunu anlamadım ben. Bu nasıl? Evet, gidiyor. Ha. Bu hileli birazcık. Neden? Çünkü görüyor ya hani nerede duracağını. Ona göre kendisi basabilir. Ben dur dedikten 1-2 saniye sonra basabilir. 250k da iyi para yani. O yüzden bence yeterli ya bu kadar. <laughs> Tamam, yeterli bence. Gidebiliriz. Ve daha sonra da tekrar bir canlı yayın açtım ve iç kısmına birlikte başladık. Evet, artık claim'in de son hali bu şekilde. Evet biliyorum, bayağı bir eksik aslında. Hani daha hiç istediğim hiçbir şeyi yapamadım. <laughs> Sadece iki tane ev yapabildim. Daha buraya bahçe falan yapacaktım ben. Buraya evler yapacaktım. Şuraya bakın, balkon tarzı şeyler yapıyordum. Ama çok yarım kaldı evet. Ona da yapacak bir şey yok artık. İki bölüm <laughs> şeklinde olacak muhtemelen. Buranın devamı gelecek yani. Bakın dışını da göstereyim. Dışı da bayağı iyi duruyor şu anda. Evet, dışı da şu an böyle. <laughs> Şuraya kapısını yaptım. Köprü gibi bir şey de yaptım. Ev zaten bitmişti. Onu göstermiştim. Evet, şunu da kırmak <laughs> lazım. Şöyle iyice bir tepeden bakalım. Evet, bayağı bayağı güzel gözüküyor ya. Hani claim gerçekten çok hoş duruyor. Şu falan çok tatlı ya. Harbiden tatlı yani. Biter diye düşünüyordum da artık bir dahaki videoya kaldı o da. Bu serinin devamı gelecek yani. Ondan emin olabilirsiniz. Evet, adamı duydunuz. Bu videoya 500 beğeni gelmeden diğer videoyu çekmeyeceğim muhtemelen. Ayrıca burası bittiğinde de burası ile ilgili çok güzel bir etkinlik yapacağım. O yüzden beklemede kalın, görüşürüz.